Mutluluk ve neşe dolu bir krallıkta kral ve kraliçe yaşıyordu. Tek bir şeyi hayal ettiler: çocuk sahibi olmak. Zaten tüm umutlarını yitirdiklerinde kızları doğdu. Çok tatlı ve güzeldi. Bu vesileyle, büyük bir kutlama düzenlendi ve aralarında iyi büyücüler olan birçok misafir saraya davet edildi. Onlara en sıcak ve en samimi karşılama verildi. Ancak kral ve kraliçe büyük bir hata yaptı. Başka bir büyücüyü davet etmeyi unuttular. Uzun yıllar kulesinden ayrılmamıştı ve herkes onun uzun zaman önce öldüğünü düşünüyordu. Prensese hediye verme zamanı geldiğinde, periler onu cömertçe güzellik, kibar bir yürek, zeka, güzel bir ses, dans etme ve çeşitli müzik aletlerini çalma yeteneğiyle ödüllendirdiler. Sıra son büyücüye geldiğinde, beklenmedik bir şekilde tatile davet etmeyi unuttukları salona kötü bir peri girdi. Derhal çatal bıçak takımı getirildi, ancak olması gerektiği kadar saygılı karşılanmadığını hissetti, kadehi ve tabağı ondan çekerek bir büyü mırıldandı. Büyücü, on altıncı doğum gününde prensesin elini bir iyi yumuşak G ile delmesini ve bundan ölmesini diledi. Kraliçe kötü büyücünün dileği üzerine acı bir şekilde ağladı ve kral cadıyı yakalamasını emretti ama uğursuz bir kahkahayla çoktan ortadan kaybolmuştu. Neyse ki, perilerin sonuncusunun prensese dileğini söyleyecek zamanı henüz bulamamıştır. Büyüyü geri alamadı ama kızın ölmeyeceğine, ancak aşk öpücüğüyle uyanana kadar derin bir uykuya dalacağına söz verdi. Kral derhal krallıktaki tüm iyilerin imha edilmesini emretti ve sonra prensesin on altıncı doğum günü geldi, şeytani perinin bahsettiği gün. Prenses güzel ve kibar bir kız olarak büyüdü. Kral üç büyücünün ona göz kulak olmasını emretti. Periler onu göz bebeği gibi korudu. O gün kral ve kraliçe, korkunç bir olayı önlemek için kızı bir odaya kilitledi. Fakat prenses hapse atılmak istemedi. Aniden odasının duvarında kızın hiç görmediği bir kapı belirdi. Kapının dışında garip sesler duydu. Merakla yanan ve onu neyin beklediğini bilmeyen kız, ona girdi. Kapı, bir kadının sırtı prensese dönük olarak oturduğu karanlık bir odaya açılıyordu, dönüyordu. Kız hayatında hiç iyi yumuşak G görmemişti, merak etti, Prenses Mile gitti, dokundu, parmağını deldi ve derin bir uykuya daldı ve o kadın, büyüsünün gerçekleşmesinden çok mutlu olan kötü bir peri olduğu ortaya çıktı. Şimdi herkes Prenses Uyuyan Güzel'i çağırdı.
Talihsizliği öğrendikten sonra, nazik büyücü kral ve kraliçeyi ve tüm krallığı kız uyanana kadar uykuya daldırmaya karar verdi. Kısa süre sonra, kalenin etrafında o kadar aşılmaz çalılıklar ve dikenli çalılar büyüdü, kimse böyle bir çalılıktan geçemezdi. Yüz yıl sonra, başka bir krallıktan yakışıklı bir prens ava çıktı. Uzaktan terk edilmiş kalenin kulelerini görünce, ailesinin ona anlattığı Uyuyan Güzel hakkındaki eski hikayeyi hatırladı ve prens içeri girmeye karar verdi. Ağaçların ve dikenli çalılıkların geçilmez çalılıkları arasında yol almak için mücadele etti. Ama sonunda prens terk edilmiş kalenin kapılarına yaklaştı, tüm kalenin etrafında dolaştı ve taht odasına baktı. Prens orada kral ve kraliçenin uyuduğunu gördü, sonra odalardan birinde uyuyan güzeli fark etti, çiçeklerle süslenmiş bir yatakta uyuyordu. Prens yatağa gitti, güzel prensese baktı ve kalbini sevginin doldurduğunu hissetti, kendini dizginleyemedi ve uyuyan güzeli öptü ve o anda gözlerini açtı ve yakışıklı bir prens gördü. Tüm krallık gibi kral ve kraliçe de uyandı, çok sevindiler, gelin ve damadın şerefine, dünyanın gördüğü en güzel düğün tam da orada düzenlendi, o zamandan beri sonsuza dek mutlu yaşadılar.
Bir zamanlar fakir bir dul yaşıyordu ve bir oğlu Jack ve bir inek Belianka vardı. İnek her sabah süt verirdi ve anne ve oğlu onu çarşıda satarlardı ve böyle yaşarlardı. Ama bir kez Belianka süt vermedi ve yiyecekleri yoktu. Annem ineği satmaya ve gelirle bir dükkan açmaya karar verdi. Jack dizginleri eline aldı ve ineği pazara götürdü. Harika bir yaşlı adamla tanıştığı an geldi. Jack'in ineğini fasulyeyle takas etmek istediğini söyledi. Ve bu sözlerle cebinden bir avuç garip fasulye çıkardı. Yaşlı adam bu fasulyelerin büyülü olduğunu söyledi. Akşamları ekilmeleri gerekiyor ve sabaha kadar gökyüzüne doğru büyüyecekler. Jack çok ilgilendi ve kabul etti. Oğlan eve erken geldi. Annem, tüm bölgedeki süt ineğine bir avuç çirkin fasulye verdiği için çok kızmıştı. Ama Jack, yaşlı adamın sözlerini hatırladı ve yapacak bir şey olmadığına karar verdi ve fasulyeleri bahçeye ekti. Çatı katına çıktı, üzgün, üzgün ve uyuyakaldı. Sabah Jack uyandı ve bahçede büyük bir ağaç gibi bir şey gördü. Ve bu ortaya çıktı, fasulyeleri filizlendi ve büyük sap, göğe çıkıncaya kadar yukarı doğru büyümeye devam etti.
Jack sapa atladı ve merdiven gibi tırmandı. Tırmandı, tırmandı, tırmandı ve tırmandı, ta ki sonunda gökyüzüne ulaştı. Orada, onu büyük bir kaleye götüren uzun ve geniş bir yol gördü. Jack kapısına gitti ve kapıyı çaldı. Kapı açıldı ve uzun boylu bir kadın eşikte durdu. Korkudan kekeleyen çocuk kahvaltı için bir şeyler istedi. Dev onu içeri aldı ama kocasının dikkatini çekmemesi için uyardı çünkü o bir yamyam. Jack'i mutfağa götürdü. Ancak kahvaltısının yarısını yemeye vakti olmadan, birdenbire tüm ev birinin adımlarından sallandı. Çocuk şaşırmadı ve anında fırına atladı. Ve tam o anda yamyam odaya girdi. Bir dağ kadar büyüktü. Yamyam, kocaman bir sandıktan iki torba altın çıkardı ve bozuk paraları saymak için oturdu. Saydı ve saydı, sonunda başını sallamaya ve horlamaya başladı. Sonra Jack yavaşça fırından çıktı, sürünerek Yamyam'ın yanından geçti, bir torba altın kapıp fasulye sapına koştu. Çuvalı aşağı attı ve sonunda kendini evinde bulana kadar gövdeden aşağı ve aşağı inmeye başladı. Jack annesine başına gelen her şeyi anlattı ve ona bir torba altın verdi. Çantadaki parayla yaşamaya başladılar. Ama sonunda çuval boştu ve Jack şansını bir kez daha fasulye sopasının tepesinde denemeye karar verdi. Güzel bir sabah erken kalktı ve bir fasulye sapına tırmandı. Erkek yiyenin karısı devasa kalenin eşiğinde duruyordu. Kocasının en son bir torba altın kaybettiği için onu içeri almayacağını söyledi. Ama yine de zavallı çocuğa acıdı ve kaleye girmesine izin verdi. Aniden bir devin ayak sesleri duyuldu ve Jack tekrar fırına saklandı. Yamyam içeri girdi ve karısına altın yumurtaları bırakan tavuğu getirmesini söyledi. Dev getirdi onu ve dev, tavuğa yatmasını emretti ve altın yumurtayı koydu. Memnun kalan dev başını sallamaya ve horlamaya başladı. Sonra Jack fırından çıktı, altın tavuğu kaptı ve fasulye sapına koştu. Oğlan eve döndü. Annesine harika bir tavuk gösterdi ve altın yumurta satarak yaşamaya başladılar. Ama çok geçmeden Jack bunun yeterli olmadığını anladı. Ve şansını fasulye sapının tepesinde tekrar denemeye karar verdi. Bu sefer çocuk pencereden kaleye tırmandı. Bakır kazanın içine atladı ve saklandı. Yamyam ve karısı odaya girdiler. Dev oğlanın kokusunu aldı ve onu fırında aramak için acele ettiler. Ama orada değildi. Her kuytu köşeyi aradılar ama bakır kazanın içine bakmayı düşünmediler.
Aramak için çaresiz kalan dev, karısına altın bir arp getirmesini ve masanın üzerine koymasını emretti. Yamyam onun güzel sesleriyle horladı. Sonra Jack sessizce kazandan çıktı, altın arpı kaptı ve kapıya koştu. Ama arp yüksek sesle çaldı ve Yamyam'ı uyandırdı. Jack baş aşağı koştu, bir fasulye sapına atladı ve peşinde olan dev. Jack evine gitti ve annesine baltayı taşıması için bağırdı. Anne elinde bir balta ile dışarı çıktı, çocuk baltayı kaptı ve fasulye sapını kesmeye başladı. Dev sapın şiddetle sallandığını hissetti ve durdu. Sonra Jack tekrar baltayla vurdu ve fasulye sapını kesti. Sallanıp çöktü ve canavar yere düştü ve düştü. O günden sonra Jack ve annesi bir daha yoksulluğu asla anlamadılar. Ama çocuk, açgözlülüklerinden dolayı neredeyse hayatlarıyla ödedikleri için çok üzgündü. Bir daha asla çalmayacağına ve ailenin iyiliği için çok çalışacağına söz verdi.